2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz.
Emre Güvenlik Koruma Hizmetleri yılın inovatif özel güvenlik markası. Ödülünü almak üzere şirket CEO'su Kubilay Çavuş'u sahneye davet ediyoruz. Merhaba, hoş geldiniz. Ben yine size lütfen mikrofonu vereyim.
Öncelikle hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bu güzel geceyi organize eden Luna ve Ratel Medya Grubu yöneticilerine, tüm ekibine misafirperverliklerinden ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Biz Emre Güvenlik ailesi olarak yaklaşık 26 yıldan beri güvenlik sektöründe hizmet vermekteyiz. Aile diyorum, güvenlik sektörü tabii tüm iş dallarında olduğu gibi ama biraz da birbirine sermayesi güven olan bir firma olarak güvenen ekip ruhuyla çalışan arkadaşlardan oluşuyor. Bu sebeple tüm takım arkadaşlarıma hepinizin huzurunda teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, tebrik ederiz.
Tebrik ederiz, başarılar dileriz.
Bir fotoğraf.